Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. XRP risk altında, işte neler bekleniyor. XRP fiyatı çok önemli bir bölgeye ulaştı, olası senaryolar konusunda endişeleneceğiniz bir bölge. Popüler kripto para birimi XRP uçurumun eşiğinde ve bu sefer gerçek. Mesele şu ki, 2 dolarla günlerce, hatta haftalarca flört ettikten sonra, üçüncü en büyük kripto para biriminin fiyatı sonunda o arzulanan seviyenin altına iniyor gibi görünüyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Evet, XRP 2,084 dolardan işlem görüyor, ancak bir aydır düşüş trendinde ve günlük grafiğinde üst üste düşük zirveler basıyor. Şu anki fiyat grafiğine bakıldığında, XRP'nin en azından 2 dolar eşiğine dokunması veya hatta onu aşması kaçınılmaz görünüyor. Nedenleri? 200 günlük hareketli ortalama, şu anda 1,84 dolarda gerilen ve şu anda fiyat için bir mıknatıs gibi davranan önemli bir fiyat eğrisi. Fiyat hareketini bir likidite havuzundan diğerine hareket ediyormuş gibi düşünmeye çalışırsanız, bu hareketli ortalamaya ulaşmak, stopları belirlemek ve XRP alıcılarının bu tam bölgedeki hırslarını test etmek için mükemmel bir fırsat olacaktır. Ve gerçekçi olalım, bu daha önce olmamış bir şey değil, zira bu yılın başlarında, Şubat ayında, altcoin'in fiyatı tek bir günlük mumda %30'dan fazla düştü ve 2,79 dolardan 1,768 dolara kadar geriledi. Bu acımasızdı ve 200 günlük hareketli ortalamaya doğru oluşan düşüşle hiçbir şekilde kıyaslanamaz. Ancak bir diğer soru da, Şubat ayındaki çöküşten sonra fiyatın sonunda 2 dolarların üstüne çıkıp çıkmayacağı. Bu sefer bunun gerçekleşip gerçekleşmeyeceği büyük bir eğer. Olumlu tarafı, XRP'nin fiyatı Aralık 2024'ten bu yana 7 kez 2 doları test etti ve her biri bunun üzerinde tutundu. Bu nedenle alıcı ilgisi kesinlikle olacak. Ancak, potansiyel satışları absorbe etmeye yetecek mi? Başka bir soru. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.